Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Targutai. Bugün yanımda Elzem var. Hoş geldin Elzem.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Sedat'la birlikteyiz. Sedat bir pezevenk. Merhaba Sedat.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün Elzem'le birlikte Minecraft'ta daha önce oynamadığımız bir oyun oynamaya karar verdik.
Vay canına! Ne diyor bu?
Hayvan tahmini. Toplamda Minecraft'ta bulunan yetmiş beş tane canavarı
Hay lan! Sayarım efendim, ne olacak yani? E, Lüfer, kefal, karagöz, mezgit.
aşağıya bir güzel şekilde hapsettik. Rakibin seçtiği hayvanı kendi bölgemizdeki hayvanlarla eşleyerek bir şekilde karşı rakibin eee, tahmini olan hayvanı bulmaya çalışacağız. Hemen size şöyle oyunun mantığını da göstereyim. Sorularımız bu arada arkadaşlar seçili. on beş tane toplam sorumuz var. Soruları karıştıracağım şimdi.
Önceden hazırlandık.
on beş sorudan aynen on beş sorudan eee, rastgele bir soru çekip sırayla ona göre tahmini bulmaya çalışacağız. üç tane cevap hakkımız var. Oyun içinde daha detaylı anlarsınız zaten.
Dayı sen ne anlatıyorsun lan?
Kanka gel ilk baş hayvanı seç sen.
Ben bir hayvanımı seçeyim. Sen de yap.
Aynen, ben de hayvanımı seçip kağıda yazıyorum. Benim arkadaşlar hayvanım şu. Bana göre yani bulunması zor.
Ben de.
Sandığa attım kanka ben hayvanımı.
Ben de seçtim.
At kanka sandığa, ben de görüm attığını. Tamam. Ee, kanka ilk sıra sende olsun.
Tamam, başlayalım hadi.
Ee, ilk baş soruları hatta bir karıştırayım.
Ben, ben de mi olacak?
Soruları şöyle bir karıştırayım.
Yap.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorular rastgele yenileniyor.
Videodan bakacağım.
Her çektiğimde farklı bir soru çıkacaktır. on beş tane toplam soru var. Soruların içlerini de şöyle göstereyim size hemen. Soruların her biri birbirinden farklı. Hemen soruları karıştırıp şu şekilde videodan rastgele atıyorum. Tamam. İlk soruyu çekebilirsin kanka. Öncelik sende.
Çekiyorum. Çektim.
Oku kanka soruyu bize.
Seçtiğiniz hayvanın farklı var- versiyonları var mı? Büyüklük, küçüklük ve renk içeren.
Yok kanka. Cevap yok. Ben senin için seçim. Seçtiğin hayvanın eti yenilebiliyor mu?
Hayır.
O zaman eti yenilen hepsini kapatacağız. Hmm, şuradan, şuradan, şuradan.
Eti yenilebilir. Sen, benim sorum neydi? Farklı versiyonları var mı?
Evet.
Sen hayır mı demiştin?
Vari- varyantları yok. Hayır, varyantları yok.
Tamam. Tek, sadece tek bir şekil.
Bu arada sana soru sorabiliyor muyum? Bizim aramızda soru sorma hakkımız olsun ya. üç tane toplamda.
Okey.
Ee, var. Şöyle, yavrular varyasyondan sayılmıyor.
Varyasyon var. He, okey.
Orada zaten sorunun içinde belirtmişizdir. Büyüklük, küçüklük.
Tamam.
Ben riske atmayacağım bazılarını. Elemeyeceğim. Ya güven ya da soru sormaktan vazgeçtim. Güvenmediğimi elemeyeceğim. Yani yemek vermediğini düşünmediğimi riske atmayacağım hiç. Hatta şunu da atmayacağım ya. Çünkü tam emin değilim. Şu veriyor muydu mesela? Muhtemelen veriyordur ama yine riske atmayacağım. Şu yüzde yüz veriyor. Şu e, bu arada yediğimiz her şey sayılıyor değil mi? Mesela hani yesem bile kötü etki verse de sayılıyor yemekten.
Evet evet sayılıyor sayılıyor.
អូយបងប្អូនតំណអឺ
O zaman bunu da saydım. Bundan emin değilim. Şundan eminim.
Aa, ne? Ulan ne yapıyorsunuz?
E, eşek kesiyor, ay şey yani sayın başkanım, e, sığır kesiyorduk. E, şey yani e, tıraş edecek.
Bu da sayılıyor. Yine bunu da kapatacağım ya. Emin olduklarımı sadece işaretleyeceğim. Şu veriyordu.
Peki şey sayılıyor mu? Kedi ile çita.
Nasıl yani?
Bildiğin kedi ile çita sayılıyor mesela. Kedi ile çita benziyor ya.
Tabii tabii varyasyonları var.
Varyasyon.
Var var tabii var.
Okey. Tamam da.
Mesela şu şu veriyor.
Ben bitirdim o zaman.
Şu veriyor. Ben hemen işaretleyeyim bir. Şu veriyor diye biliyorum.
Şey, büyüklük küçüklük sayılmıyor dedim.
Şunun verip vermediğinden emin değilim. Bu arada acele etmene gerek yok yani. Emin olmadığın şeyleri çok fazla yapma.
Yok yok.
Şu veriyor.
Boş boşuna elemeyelim.
Hmm, şu veriyor.
Haram! Haram! Not good. Haram.
Şu da veriyordur muhtemelen de emin değilim. Şuradan da başka. Yok ya, bu kadar edeceğim ben. Tamam.
He.
İşin sonucunda arkadaşlar ödül ve ceza olduğu için ikimiz için de. O yüzden mantıklı oynamak en mantıklısı.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bu arada ben eğlerken şey yaptım. Kapılarını açtım. İşaret koymamıştım.
Ben hepsine koydum.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Ben bir dahaki sefere işaret koyarım o zaman.
Tamam, sağ o videoda gözüksün sadece ya.
Tamam, ben de işaret koyarım bir dahaki sefere.
İkinci sorulara geçelim mi?
Ben tamamım. Ben tamamım.
Tamam. Gel. İkinci soruyu yine sen çek.
Sıra sende, sıra sende.
Tamam hadi ben çekeyim. Bu arada seçtiğimiz soruları ilk baş şuraya bırakalım.
Ben koydum.
Seçtiğin hayvanın eti yenilebiliyor mu? Soru on iki seçildi.
Konuş artık.
Seçtiğin hayvanın farmı yapılabilir mi?
Seçtiğim hayvanın farmı yapılabilir mi?
Evet.
Ee, hayır.
O zaman farmı yapanların hepsi iptal. Sorunu seçebilirsin. Bana geldi pardon. Attım hemen soruyu.
Alabil- alabilir miyim lütfen?
Arkanda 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 arkanda.
Seçtiğin canlının yüzgeçleri var mı? Yüzgeçleri yok.
Yok. O soruyu cevap sor.
Yok, ben ben mi sen mi cevaplayacaktın?
Ben cevaplayacaktım ama fark etmez.
Tamam, cevapla. <laughs>
Bu yetmiş beş kim ödeyecek bana?
Yetmiş beş daha ver, ödeşelim.
Şimdi sen yüz lira verdin, ben sen yirmi beş lira mı almış olacağım?
Yetmiş beş daha ver bana abi.
Hayır, niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. yirmi beş niye vereceğim sana? yetmiş beş niye vereceğim sana? Şimdi ben bir saattir bedavaya geziyorum.
Benimkinin de yüzgeci yok.
Cevapla cevapla.
Önemli değil.
Yo yo, var seninkinin yüzgeci.
Nereden biliyorsun lan?
Var.
Yok oğlum. Yok oğlum yok.
Sen benimkini cevapla.
Yok dedim işte.
Ha yok, tamam, okey.
Yok. İkisinin cevabı da yok. Onu artık anladık.
<laughs> Ben yüzgeç
Farmı yapılabilir. Farmı yapılamaz dedin.
farmı yapılamaz. Şimdi özel olarak farma koyulabilir.
Bunun farm
Hani normal olarak çıkmaz ya da kimse onun farmını yapmaz. Bu şekilde değerlendiriyorum.
hani nasıl yani?
Özel olarak hani bütün hayvanlara gidip de koyabiliyorsun ya, bazı çoğu hayvanları.
Ha şöyle. Mesela örnek veriyorum. Gardiyanın farmı yapılabilir.
Hayır. O anlamda hayır. O şekilde değil. Diyelim mesela, tamam tamam sen devam et.
Ama
Benim dediğim şekilde.
Gar
Anla, ben senin anladığını anladım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Tamam o şekil e, cevapladın mı yoksa farklı şekil mi cevapladın bana?
Yo yo. Ben şey olarak hani spawner var ya. O anlamda.
Ha aynen aynen. Hayır, spawner'la değil. Normal doğa tamam.
Okey okey, yine yapılamıyor.
Ben normal doğada yapılabilir bir şekilde dedim. Ee, şunların farmı yapılamıyor diye biliyorum. Ya yapılabilir de çok komplike, hiç gerek yok. Mesela şunun da farmı yapılabiliyor. Ama komplike bir farm. Şunun yapılıyor mesela kafadan.
Bu sayılıyor mu?
Nasıl?
Hani nasıl sayılıyor mu derken?
Yani yüzgeçleri var mı yok mu mesela? Üç, üç tane şey var. Kuyruğu var.
Tabii yüzgeci var onun.
Okey.
Bunun farmı yapılabiliyor. Farmı yapılabiliyor. Yani farmı yapılabilir de komplike bir farm.
Ben sorumu koydum.
Farmını bilmiyorum. Bununki yapılır. Yapılır. Bunun yapılamaz.
Bana koyayım.
Yapılır. Yapılabilir aslında.
Kendim soru duydum.
Bunun da yapılır ya aslında. Yapılır. yüzde yüz yapılır. Hatta şu e, elediklerime de ben koyayım kafadan. Oradan anlayayım eleyip elemediğimi. Papağanın farmı yapılır mı bilmiyorum. Bunun farmı yapılabiliyor. Bu eşeğin farmı da yapılır da. Hani çok şey yapmayacağım. Ender yüzde yüz yapılıyor.
Eşeğin farmını nasıl yapacağız?
Ya topraktan belli bir yükseklikte toprak koyarsın. Doğdurma usulüyle yapılabilir. Ama çok komplike bir farm. Ee, kutup ayısını bilmiyorum. Hoglin yapılabilse de çok şey yapmayacağım. Bu yüzde yüz yapılıyor. Cadı farmı var. Kurt farmı yani çoğaltarak yaparsın. Ee, zombi köylü yüzde yüz farmı var. Bunun bilmiyorum. Deve farmı bilmiyorum. Bunun bilmiyorum. Shulker'ın bilmiyorum. Blaze farmı yüzde yüz var. Şunun var. Boğun. İskeletin var. Slime'ın var. Bununkine yeni çıktı bilmiyorum. Ben çok fazla cevap içindeyim. O yüzden bekleteceğim.
Bana ne amına koyayım?
Domuzun farmı. Bunun bir farmı var. Mesela e, Snow Golem'in e, bir farmı var ama Snow Golem üretmiyor.
Nasıl yapacağız abla onu ben?
Gerçi Snow Golem de üretiyor mantık olarak aynen.
Okey.
Say.
Değil Snowball.
Wither'ım aynen zaten ee, Butter'ın farmı siktir et. Creeper'ın farmı var. Boğun farmı var. Endermite'la bir farm yapılabiliyor. Ama Endermite'ı işaretlemeyeceğim. Bunun var. Koyunun yüzde yüz farmı yapılıyor. Tavuğun farmı yapılıyor. Yarasanın farmı bilmiyorum. Şu Silverfish falan filan bunları geçtim. Hatta Silverfish de yapılıyor. Spawn, spawner var direkt.
Silverfish'in şeyi var ya. Spawner var ya.
Aynen. Sonradan hatırladım. Şu arada ben şey yapayım.
Okey.
E, kapattıklarıma da birer tane işaret atayım.
Bal aldım, İçlerine zehir de kattım. Düşmanlarıma sattım, hepsinin içini yaktım.
Bir kavanoz bal aldım, İçine de zehir de kattım. Düşmanlarıma sattım, hepsinin içini.
Sen çek bu sefer.
Sıra bendeyse.
Bu arada sonuç e, canlı kaldığında e, soru soramıyoruz. Sıra sıra tahmin hakkımız olması lazım sadece. Bilgin olsun.
Tamam. Seçtiğin canlı sadece ben vurursam mı bana sar- zarar verir?
Hayır.
Hav mı?
Ne?
Hayır mı? Hav. Ne dedin?
Hayır hayır. Hav niye diyeyim?
He, ha.
Level C beş miyim ben amına koyayım?
Onlar arkadan avlarlar.
Rav rav rav. Hayır dedin.
Ee, şimdi evet.
Tamam.
Ben sor.
Yani direkt sen vursan bile karşılık vermiyor.
E, bunun cevabı o değil.
Yok.
Bunun cevabı ya karşılık vermiyordur ya da komple saldırıyordur.
He, okey.
Soruyu düzgün okursan verdiğim cevap hayır. Seçtiğin hayvanın kanatları var mı?
Seçtiğim hayvanın kanatları var mı? Hayır.
O zaman kanatları olan bütün hayvanları eliyoruz. Şuradan, şuradan kanat olan, kanat olan papağan elendi.
Ben bunu
Şurada kanat olan hayvan var mı? Şurada var mı? Bu arada öyle bir map hazırladık ki map göz yoruyor. Bazen hayvanları geçmeden görüyorsam kusura bakmayın. Yorumda da kafayı yemeyin. Cidden gözükmüyor bazen. Ee, farklı bir hayvan var mı? Mesela şu, elenmiş zaten, bu da varmış. Elenmiş. Tamam kanka, ben bu kadar.
şimdi bu ben bir dakika, ben işaretlemedim daha. Ben vuruyorum. Bu bana karşılık veriyor mu, vermiyor mu?
İkisi de olabilir. Soruda şey yazıyor kanka. Diyor ki e, seçtiğin hayvan sadece sen vurunca mı karşılık veriyor?
Evet. Yani direkt ya direkt saldırması lazım ya hiç saldırmaması lazım.
Ya çocuklar bunları anlattık ya. Biz bunları bunları biz bunları biz bunları küntekinteyle anlattık. Biz biz bunları ağız emziğiyle.
Aynen. Zaten sen vurduğunda karşılık veren birkaç hayvan var. Onlar değil garanti. Onu da senin bilmen gerekiyor.
Okey okey.
Bu arada ben bayağı elemişim arkadaşlar. Ee, elli dört tane, yetmiş beş tane hayvanımız vardı.
Bayağı.
üç, altı, sekiz, on, on beş desen, on sekiz desen, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz, yani yarısından fazlasını elemişim. Güzel.
Güzel güzel. Bu arada ben hazırım soru için.
Tamam, ben de geliyorum. Geldim. Sorumu koydum buraya.
Çek sorunu.
Sıra sende.
Ben mi çekeyim, hadi ben çekeyim. Soru beş geldi. Soruyu okuyorum.
Oku.
Seçtiğin canlı köylere saldırmakla mı meşhur?
Ee, hayır.
Pardon, şuraya koyuyorduk. Soru beşi koydum.
Seçtiğin canlı kendiliğinden var olabiliyor mu?
Evet.
Evet.
Köylere saldıran canlıları hemen eleyelim. Şurada köylere saldıran mesela şu- bu elenmiş zaten.
İnşallah onu seçmemişsindir çünkü tam cevabını bilmiyorum.
Nasıl yani?
Mesela esinti spawner'ı var. Normalde karşında olamıyor. Sen oraya gidince olabiliyor.
Hayır. Esinti değil.
Okey.
Ama bu soruyu bana tekrar sorma, ceza alırsın.
Okey.
Bunlar hep elenmiş arkadaşlar ya. Bunları hep elemişiz. Şu elenmemiş. Şu da köylülere saldıran bir yaratık. Bunlar hep elenmiş. Benim soru çok fazla işe yaramamış ya. Şuradaki şey elenmiş mi?
Benim de hiç işe yaramadı.
Bu da elenmemiş. Bunu da eledim. Çok fazla işime yarayan bir soru çıkmamış bana açıkçası. Yani,
Ben koydum.
yani iskelet de elenmiş. Creeper elenmiş mi? Creeper de elenmiş. Gel sorunu çekebilirsin kankam bu arada.
Sıra bende mi?
Evet.
Okey, çektim sorumu okuyorum.
Ee, aha bir şey gördüm. Bunu yazan Tosun okuyana kosun yazıyor ya la burada. Taşak mı geçiyorsun lan?
Dinliyorum.
Seçtiğin, seçtiğin hayvanın ayağı var mı?
Var.
Var.
Evet. Ben sorumu çekiyorum bu arada.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyın amına koyayım, çekme.
Soru dokuzu çekmişim. Seçtiğin hayvanın suyun üstünde durabilir mi?
Suyun üstünde durabilir mi?
Evet.
Ee, suyun üstünde durabilir.
Yani zaten suyun üstünde batan birkaç tane hayvan var. O zaman suyun üstünde batanları sadece eleyeceğiz. Mesela bu elenmiş.
Sen evet mi demiştin hayır mı?
Bir daha söyle. Hangi soruydu?
Evet. Seçtiğin hayvanın ayağı var mı?
Evet, ayağı var demiştim.
Vay dediler. Ha, aynen. Bottega Veneta. Vay dendi. Bottega Veneta.
Tamam.
Şu suyun üstünde duramıyor arkadaşlar. Suyun üstünde duramayan başka.
Bir an dedim ikimiz de aynı şeyi mi seçtik?
Tamam. Ee, suyun üstünde duramayan başka başka başka. Şunun suyun üstünde durup duramadığından çok fazla emin değilim.
Bu alınabilecek bir risk değil.
Ama olabilir. Belki şu da durmayabilir. Aa bak, aa bak gerçi onu işaretlemişiz. Enderman'i işaretlemişiz. Tamam, ben okeyim. Başka tahminim yok.
Blaze'in çubukları ayaktan sayılmıyor. Sayılıyor mu Blaze?
Tabii ki. Tabii ayakları değil. Blaze'in çubuğu var. Yani çubuk ayaktan sayılmaz. Ama bir daha soru sorma.
<laughs> Tamam.
Çok hile yapıyorsun, olmaz böyle. Ben de normalde soracaktım. Ee, sormak yerine yok o olsun.
Ya sor sor, sıkıntı yok, o kadar değil ya.
Emin olmadığını eleme. Başka bir soruyla elemeye çalış.
Geldim. Koydum.
Bu arada yeni bir kural ekleyelim. Eğer
Dinliyorum.
ee, söylediğin hayvanı yanlış bir şekilde elediysen, mesela Iron Golem'di ve Iron Golem'i bilmeden bir şekilde eledin.
Evet.
Eğer böyle bir şey yaparsa oyunun sonunda çektiğin cezanın iki katını çekeceksin.
Tamam.
Tamam, hadi gel. Sıra kimde?
Sıra az önce ben çektim, sıra sende.
Seçtiğin canlı köylülere saldırır mı? Köylüye saldırır mı?
Direkt olarak köylüye saldırmaz.
Yani durduk yere saldırmaz o zaman.
Aynen, durduk yere saldırmaz. Hiç de saldırmaz.
Tamam.
Seçtiğiniz yaratık düşman hasarı alır mı?
Seçtiğiniz yaratık düşman hasarı alır mı? Alır.
Alır. Zaten iki üç tane var.
Alır. Saldırmaz demiştin. Saldıran yani aralarında köylüye saldıran ne var? Yani belki saldırabilir de emin değilim ya.
Aslında normal ama yani normalde değil yani.
Toplam kaç sorumuz kaldı?
Sıra sende.
üç sorumuz kaldı. Eğer üç soruda bilemezsek ee, dediğim gibi eleyerek gideceğiz.
Çektim. Ver sorumu benim.
Bana geldi.
Ver sorumu.
Al kardeşim. Sorumu çekiyorum. Çektim. on üçüncü soru.
Seçtiğin mob sudan zarar görür mü?
Evet.
Oo, o zaman belli oldu.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Seçtiğin hayvan sürülebilir mi?
Sürülemez.
Sürülemez. Okey.
Ben biraz üzgünüm.
Sudan zarar görmeyenlerin hepsini kapatıyoruz arkadaşlar. Bu arada aşırı yaklaştım. Çok güzel bir oyun oldu. Easy win kardeşim. Sudan zarar görmeyenlerin hepsini kapatıyoruz. Bu da görmez. Bu da görmez. Görebilir. Görmez. Bunlar, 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 bunlar. Şurada kapatamayacağım. O bu değil o zaman. O zaman ben direkt tahmin edebiliyorum.
Ben de kapat.
O zaman benim... Aa, bu da elenmiş ama. Kim var ki sudan? Bu mu yoksa? Tamam ya, bu arkadaşlar. Bundan emin değilim. Sudan zarar görebilecek başka var mı?
Tamam. Soru hiçbir işime yaramadı neredeyse.
Sudan. Çok güzel o zaman. Benim işime yaradı çünkü. Sudan zarar gören.
Biraz çok O P bir şey çektim.
Ee, son soruyu istersen ikimiz adına ee, şey yapabiliriz.
Evet.
İkimiz de o soru hakkında cevap verebiliriz. Ya da ben cevap verebilirim çünkü ben yüzde doksan bulduğuma inanıyorum.
Tamam. Yo, ikimiz de ya. Adaletli olsun.
Tamam hadi gel ikimiz de cevaplayalım. Soruyu ben sesli okuyorum. Soru yedi.
Evet.
Seçtiğin canlı güneşte hasar alır mı? Cevabın nedir? Muhtemelen hayır.
Hayır. Hayır.
Benimki de hayır.
Tamam.
Ee, ben centilmenlik yapıyorum. İlk cevabı sana bırakıyorum.
Tamam. Benim çok fazla seçeneğim var ya.
Bu arada ben senin bir seçeneklerine bakayım. Şöyle nereden baksan iki, üç, orada dört var, yedi, on iki, on üç tane falan seçeneğim var en az. on üç, hatta şu iki, arkada da var. Aynen. on üç, on beş tane falan oranın var. Benim bu arada arkadaşlar toplamda bu neymiş? Aa, bunlar da var tabi. Ama bunlar değil yani. Bunları işaretlemeyi unutmuşum. Yani kazandığım için işaretlemiyorum. Hatta işaretleyeyim.
Tamam.
Şöyle başka işaretlemediğim var mı? Şunu bilmiyorum, o yüzden işaretlemeyeceğim. Şu da mesela değil. Ondan eminim.
Mesela şu da değil. Şurada bakıyorum başka. Şundan emin değilim ama işte o değildir. Dediğim gibi başka yok ya. Şunlar değil zaten. Benim tahminim şundan da emin değilim ama kalsın öyle. Ya tek bir seçenek kaldı zaten. Ben tahmini ilk baş sana bırakıyorum kanka.
Senin seçtiğin hayvan
Evet.
Zoglin mi?
Hayır. Peki senin seçtiğin hayvan eee, magma blok muydu?
Evet.
Kazandım.
Bak sikimde de demiyorum, çok da yarağımda.
Bir hak daha veriyorum sana.
Ha, bir haktan veriyorsun.
Aynen.
Tamam. O zaman düzgün bir şey.
Düşün. İstersen sorulara bakabilirsin.
Sorular hakkında da.
Hatırlayabileceksin.
Ee, bakalım. O zaman bir tane daha tahmin yapıyorum. Bunun adını bilmiyorum. Gidip bakacağım.
Tamam. O onun ismi hayır o değil.
Senin, ta- senin tahminin bu mu?
Koklayıcı onun ismi yanlış hatırlamıyorsam.
O zaman kaybettim.
Simifer falandı.
Evet, evet, evet. Okey. Senin seçtiğin neydi?
Ee, se- benim seçtiğim hayvanı kitaptan bakabilirsin.
Ben
Ben de seninkine bakayım.
Armadillo'ymuş ya. Armadillo ama fall damage almıyor galiba.
Ne diyor? Ama fall damage alıyor. Fall damage alıyor mu dedin?
Alıyor mu?
Alıyor mu dedin? Alıyor dedim. Hatta yaklaşık dokuz, dokuz blok mu on iki bloktan düşünce ölüyor.
Olabilir, olabilir, olabilir. Evet, evet doğrusu. Tebrik ederim.
Çok ağır olmayan bir cezayı Discord'da kendi aramızda belirleyelim veya yorumlarda yazmak isteyen arkadaşlar olursa yorumlarda da yazabilir.
Ya bir dahakine kazanacağım için o kadar şey değilim yani. Cezanın karşılığını da vereceğim.
Öyle olsun bakalım. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi videolara katılmak istiyorsanız Discord adresimize gelebilirsiniz. Açıklama kısmına linkleri bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.